Merhaba. Uzun bir süre görüşememiştik. Şimdi bu hasrete son verecek harika bir video ile karşınızdayız. Ayrıca artık her hafta yepyeni videolarla karşınızda olacağız. Bu haftaki konumuz galaksimizde altı milyar dünya var. altı milyar dünya benzeri gezegen demek, yaşam formlarına ev sahipliği yapabilecek altı milyar gezegen değil midir? Yani görünüşten yanı sıra tüm özellikleri dünyaya benzeyen altı milyar gezegen olduğunu düşünsenize ve sadece Samanyolu galaksisinde, milyarlarca galaksiden sadece birinde. Diğer galaksilerde ne kadar çok dünya benzeri gezegen olduğunu tahmin bile edemiyoruz. altı milyar gezegen olduğunu kim söylüyor? Nasıl bir araştırma sonucu böyle bir kanıya varılmış? Eminim bu soruları siz de soruyorsunuz. Kanada'da British Columbia Üniversitesi'nde Michel Kunimoto adında bir öğrenci bu kanıya vardığını söylüyor. Öğrenci deyip hafife almamak gerek. Çünkü bu kişi Kepler adı altında dört gezegen keşfetti. Astronomi alanında okuduğu okul ve yaptığı çalışmalar sayesinde gökbilimciler tarafından takdir edilen bir öğrenci. Kunimoto'nun bu dünya benzeri gezegenleri nasıl keşfettiğini, nasıl çalıştığını yakından görmek ister misiniz? Hep beraber altı milyar gezegenin olduğu kanısına nasıl vardığını inceleyelim. Kunimoto'nun hesaplamalarına göre her G tipi yıldız sistemi için sıfır nokta on sekiz dünya benzeri gezegen olduğunu gösteriyor. G tipi yıldızlar, anakol yıldızlar kümesinde yer alan Güneş'e oldukça benzeyen sarı yıldızlardır. Yani güneş sisteminin benzeri yıldız sistemleri de var. Evren birbirinin kopyası gibi. Ne kadar ilginç ve akıl almaz değil mi? Peki dünya benzeri gezegenler nasıl sınıflandırılıyor?
Bir gezegenin dünya benzeri olarak sınıflandırılması için kayalık, yaklaşık olarak dünya boyutunda ve güneş benzeri bir yıldız yaşanabilir bölgesinde olması gerekiyor. Bu tür gezegenler yıldızlarının yaydığı ışık dalgalarında çok daha küçük değişikliklere sebep olmalarından dolayı çok zor fark ediliyor. Bu yüzden de şu ana kadar doğrulanmış olan dört bin yüz altmış dört dış gezegenin çok büyük bir kısmı buz ve gaz devlerinden oluşuyor. Ancak Kunimoto'nun araştırmaları daha fazla dünya benzeri gezegenin olduğunu işaret ediyor ve bunların hiçbirini daha keşfetmedik. Keşfedilmeyi bekleyen altı milyar dünya daha var. Asıl ilginç olan da Kunimoto'nun araştırmaları dünya benzeri gezegenlerin oranlarını ortaya çıkardı. Dünya dışı yaşamın en büyük umutlarından olan Kepler teleskobu iki yüz bin yıldız sistemi üzerinde araştırma yapmıştı. Acaba bu kadar araştırma üzerine gözden kaçan dünya benzeri gezegen olamaz mı? İşte Kunimoto'nun araştırmaları da bunu gösteriyor. Kunimoto'nun araştırmasının sonucu şu veriler ortaya çıkıyor. Dünyanın boyutunun sıfır virgül yetmiş beş ve bir buçuk katı büyüklükte olan Güneş benzeri yıldızının çevresinde sıfır virgül doksan dokuz ve bir nokta yedi astronomik birim uzaklıkta olan ve galaksideki G tipi yıldızların üst limitini kullanarak yapılan hesaplama yaklaşık altı milyara ulaşıyor. Yani dünya benzeri altı milyar gezegen ortaya çıkıyor. İçlerinden bir tanesinde bile yaşam olamaz mı?
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.